Yükseklik algılama sistemi Upper-Navi. Upper-Navi somun yüksekliğini, somunların varlığını, cıvataların varlığını ve iş parçası kalınlık farklarını algılar. Algılama hassasiyeti 0,01 mm. Montaj referans örneği. Braketi kaynak makinesine takın. Sensör ünitesini braket konumuna uygun olarak kaynak makinesine monte edin. Çeşitli ayarlar özel bir kontrolör aracılığıyla girilir. Kontrolörlerin birlikte verilen montaj plakası ile kurulumu kolaydır. Bağlantıyı tamamlamak için 3 konektörü takmanız yeterlidir. Kusur tespit mekanizması. Normal sıfır noktası üst navide saklanır. Sıfır noktası sapmalarının anında tanımlanması. Kaynaktan hemen önce makinenin başlatılmasını durdurur.